Merhaba arkadaşlar, ben babakaro. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar biliyorsunuz komutanlar geldi, okçu komutanlara geldi ve biz buradan birinci komutanı, zaten dün açık alandaki komutanı inceledik. Her ne kadar da yani güldüysek iyi bir komutan olduğunu ben diye düşünüyorum. Açık alanda ne kadar iş yapar bunu da söylüyoruz ama garnizonda muhakkak bu komutan iş yapar. Haydi bakalım bu yeni garnizon komutanımız ne işe yarıyor? Yani neler yapması gerekiyor? Yani neler yapacak? Bu komutan tabii ki biliyorsunuz yetenek ağacı, okçu, garnizon ve savunmadan bahsediyor. Bu oldukça iyi bir şey ve savunma yetenek ağacı o okçuların için önemlidir arkadaşlar. Choe Yeong, Lord Mumin. Bir bakalım neler var bu komutandan. Gerçekten merak eden çok kişi var. Komutan becerilere bakarsak her zaman sadık. Birinci becerinin ismi. Hedef türü tek hedef vuruyor. Bu tek hedef vurduğunu gerçekten insanı biraz e, şey yapıyor. Tedirgin ediyor ama e, garnizonda bir bakalım bu adam ne yapacak. Öfke maliyeti bin. Öfke maliyeti bin de zaten fix menü olmuş. Yani fix menü bin dokuz yüz, böyle dokuz yüz elli fark ediyor ama bu kadar. Sonraki on saniye boyunca bu komutan bir hedefi iyileştirdiğinde aynı zaman aynı zamanda iyileştirme gücünün yüzde seksenin birliği saldırırsan etki, etkilenin üzere gerçek hasar olarak en fazla beş yakındaki düşman birliğe verir. Hedef her hed, her ek hedef her hedefe verilen hasarı yüzde on beş azalıyor. Peki burada bu yüzde sekseni neyden bahsediyor? Ben böyle diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum, belki ben yanlış düşünüyorum. Ee, ama benim düşündüğüm şey bu. Yani bin sekiz yüz vuruyor arkadaşlar. Bir dakika bakalım tekrardan. Burada bin sekiz yüz, bin dört yüz e, iyileştirme veriyor arkadaşlar. bin dört yüz iyileştirmesi var. Bunun yüzde sekseni hasar olarak düşünebiliyoruz. Yani bin dört yüz yüzde sekseni çarpı, tamam, yüzde seksene bakalım. Ee, bin yüz yirmi. Yani burada bin yüz yirmi mi vuruyor? bin yüz yirmi gerçekten çok düşük. Yani bu bilmiyorum. Yani ben mi böyle düşünüyorum yoksa değil bilmiyorum. Ama e, e, burada böyle yazıyor. Bir beceri iyileştirdiği gücü kullandığını gerçekten iyileştirir birim sayısı değil. İyileştirir birim sayısına eşittir. İyileştirmeye sağlanan bonuslar. Ne kadar iyileştirme sağlaması var. Bunu da bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu birinci becerisi. Burada bin yüz yirmi vurursa bu oldukça kötü, yani çok düşük bir seviyeden ama e, burada on saniye boyunca e, bu komutan her hedef iyileştirdiğinde aynı zamanda iyileştirme gücünün yüzde sekseni birliği saldırılan etkili üzerine gerçek iki hasar. Yani hem iyileştirme veriyor. Bak, ha, anladım. Şimdi anladım arkadaşlar. Şimdi tamamen anladık büyük ihtimal. Çünkü ben de sizinle beraber bu becerileri okuyorum. Ben böyle not e, Yazamıyorum. Direkt düz gidiyorum. Burada bin dört yüz iyileştirme veriyor. bin dört yüz oyuncu on saniye boyunca bin dört yüz, bin dört yüz, bin dört yüz, bin dört yüz veriyor. Bu çok iyi. Bu inanılmaz iyi. Anladım şimdi. Ve ne kadar da iyileştirme yapıyorsa yüzde sekseni beş düşmana kadar hasar veriyor. Burada hedef türü tek yazıyor ama beş düşmana da hasar veriyor. Bu nasıl olacağını ben merak ettim aslında. Bilmiyorum, burada bir yanlışlık mı var? E, ne var bilmiyoruz ama e, burada bin yüz yirmi de düşmana vuruyor. Direkt bin yüz yirmi de düşmana vuracak. bin dört yüz iyileştirme alıyor. bin yüz yirmiyi de düşmana vuracak. Bu oldukça iyidir. Ben şu an anladım. Her hedefe de tabii ki bin yüz yirmi vuruyor ya. Her kaç tane hedef olursa yüzde on beşte düşürecek. beş hedefe kadar. E, bu da peki pek swarmlamaya gelmiyor. Yani swarmlayamazsınız bu komutanı. Bu da güzel oldu aslında. Gayet gayet güzel ve sağlıklı bir şekilde bu beceriyi okuduk. Beğendik mi? Beğendik. Birinci becerisi oldukça güzel abi. Bunu hiçbir şey demiyoruz. Abi bin dört yüz hasar faktörü on saniye boyunca her saniye bin dört yüz vur. O on saniye on bin, e, buradan da dört yüz on tane, dört tane dört yüz de on tane dört yüz de dört bin, on dört bin. Abi iyi bir iyileştirme vallahi. Yani toplam böyleyse bu güzel bir şey. Gerçekten inanılmaz. İkinci beceriyi bakarsak arkadaşlar, ikinci beceri de böyle yapıyor. Bu komutan okçu birlikleri yüzde otuz savunma. Abi bu komutanın okçuları yüzde otuz savunma kazanıyor. Ve yüzde beş yürüyüş hızı, yani intikal hızı kazanıyor. Eğer bu komutan birliği sadece okçu birliklerin oluşuyorsa normal hasarını yüzde on daha fazla veriyor. Abi bunu zaten normal e, böyle kullanıyoruz. Bunu e, belki şeyle, yani Heraklius'la Heraklius bu komutanı kullanacaklar diye düşünüyor ya, bilmiyorum yani. Belki garnizonda mesela komutana bu komutanla beraber e, şey e, ne derler, Heraklius'la beraber yaparsa bu böyle bir e, şey olacak, yani verecekler. Ama genel olarak bunu siz böyle yani şacara kullanırsan çok çok iyi olacak. Oradan da sağlık kazanıyorsunuz yüzde otuz beş. Buradan da okçu savunma bonusu yüzde otuz. Eyvah eyvah deriz yani. yüzde otuz savunmayı buradan kazanıyoruz. yüzde otuz da sağlık oradan kazanıyoruz. yüzde beş de intikal hızı. O intikal hızı pek fazla değil de. Ama eğer ki sadece okçu ise yüzde on da daha fazla hasar veriyor. Oldukça inanılmaz güzel. A, bu açık alanda da yani kullanabiliyorsunuz aslında. Ama fullemesini tavsiye eder miyiz? Etmem herhangi bir şekilde. Ee, herhangi bir şekilde. O yüzden e, bunu bir şey diyemiyoruz. İkinci bir ikinci becerisi de oldukça güzel. Ee, burada böyle tekrardan da ben e, böyle bu komutanın okçu birlikleri yüzde otuz savunma, yüzde beş intikal hızı kazanır. Eğer bu komutanın birliği sadece okçu birliklerin oluşursa normal hasarının yüzde on fazlasını verir. yüzde otuz savunma, yüzde beş normal hasar veriyor ve yüzde on da normal hasar bonusu veriyor. Eğer ki sadece okçuysa. Bu da oldukça güzel bir şekilde başarılı bir şey.
Üçüncü beceriye bakarsak e, Goryeo e, koruyucusu. Bu komutan birliği yüzde yirmi daha az normal hasar alır. Abi yüzde otuz savunma kazanıyor. yüzde on daha fazla hasar bonusu var. yüzde beş normal hasarı var. E buradan da zaten yüzde yirmi daha az hasar alır. Bu çok çok güzel. Eğer bu komutan bir garnizon komutanı olarak görev yapıyorsa garnizonu temel bir saldırı ile vurduğunda, yani ilk vuran önümüzdeki beş saniye boyunca mevcut hedefin tüm sağlık ve savunma güçlendirenin geçersiz kalma şansı yüzde yirmidir. Abi bu ne ya? Bu komutan yüzde yirmi daha az hasar alıyor. Bu komutan garnizondaysa garnizon temel bir saldırı saldırı vurur, birisi vurursa beş saniye boyunca bütün sağlık ve savunmayı kırıyor. Geçersiz yani, rally'nin savunma ve sağlığı olmayacak. Ama şans, tabii ki şans faktörü var yüzde yirmi. Yani beş seferinde bir kere bunu yapıyorsa garnizonda bitti yani. Rally ne aleme geliyor bilmiyorum. Yani artık bunu bir şey diyemiyorum. Gerçekten güzel bir beceri yapmış. Ama burada bu komutan birliği yüzde yirmi daha az hasar alır. Yani burada bu direkt açık alanda da çalışıyor ve buradan sonra bundan sonrası çalışmıyor. Eğer bu komutan bir garnizon komutanı olarak görev yapıyorsa. Bak bundan sonrası çalışmıyor açık alanda. Yani burada normal hasar azaltması yüzde yirmi var. dört, üçüncü becerisi de oldukça sağlam bir beceri. Harbiden garnizonu güzel yapmışlar. Yani garnizonda okçu başarılı bir şekilde iş yapar. Beyaz saçlı savaşçı. Dede savaşçı. Da, bu da öyle dede saçlı savaşçı olacak. Ya beyaz dede beyaz saçlı savaşçı. Bu komutan birliği şu anki hedefi toparlanmış bir orduysa, bu ne lan? Bu komutanın birliğin hedefi toparlanmış bir orduysa ordu bu komutan birliği aldığı tüm iyileştirme yüzde kırk beş oranında artırır. Bu komutan birliği aktif bir beceri kullandığında hedefe yedi saniye boyunca yüzde on sağlık kaybediyor. Bu etki beş defaya kadar birikebilir ve her ve süresi her etkinliğinde her etkinleştiğinde sıfırlanır. Eğer ki bu komutan garnizondaysa ve bir ralliye vurursa bu komutanın bir o ne lan? Bir dakika bekleyin, İngilizcesine bir bakayım.
Oha, oha, bu komutan. Eğer ki bu komutan bir hedef olduysa, yani rally, rally bu hedefe vurursa bu komutan, ya bak rally garnizona vuruyor. Ama bu şehirde olabilir, garnizonda olabilir, bayraktan olabilir. Bu komutanın birliğin, ya bu komutan aldığı tüm iyileştirmesini yüzde kırk beş artırır. Bir şey söyleyeceğim. Burada yüzde kırk beş arttırması, peki buradan bundan mı bahsediyor? Yani burada on dört bin yüzde kırk beşi mi artırıyor? on dört bin oradan da yani yüzde kırk beşi de abi. Bu komutan birliği aktif bir beceri kullandığında, yani beceriyi direkt kullanırsa hedef düşman, bak bunu da bitmemiş, yüzde kırk beş zaten e, şey şifa kazanıyor. Tamam. Ye, hedefe yedi saniye boyunca, yani vurduğu adamın vurduğu adam adam bana vuruyor ya, garnizona vuruyor. yedi saniye yedi saniye yüzde on sağlık kaza kaybettiriyor düşmana. Ve bu beş defaya kadar birikebilir. Yani elli. Ve bu etkinlik, yani bu beceriyi kullandıktan sonra tekrardan sıfırlanabiliyor. Abi var ya, bu komutana hiçbir şey diyemem. Yani sadece bunu söyleyebilirim. Can yakan. <laughs> Garnizonda baya baya iş yapıyor bu komutan. Ve uzmanlık becerisini. Jokobo'nun intikamı. Bu komutan birliği karşı saldırı, saldırıda yüzde yirmi beş daha fazla hasar verir. Düşmana sağlık ve savunmayı kaybettiriyor. Buradan da geçersiz oluyor. Buradan da sağlığını düşürüyor. Kırıyor. Buradan da yüzde yirmi beş daha fazla hasar veriyor. Ve eğer ki rally bu komutandan daha düşük bir kapasiteye sahip olduğu kapasiteye sahip olduysa, mesela eğer ki garnizonda iki milyon varsa, rally'de bir buçuk milyon varsa yüzde on beş de daha hasar bonusu veriyor. yüzde yirmi beş daha fazla hasar veriyor zaten. yüzde on beş de hasar bonusu veriyor. Al. Koydu vallahi noktayı garnizonda. Abi bu var ya, gerçekten garnizon metaya girdi. Bu komutan garnizonu metaya girdi yani. Bunu güzel bir şekilde bak. Bunu güzel bir şekilde hem okçu ile bak, okçu ile kullanamazsınız. Hadi diyelim bunu şey yaptık. E, e, ne derler? Bunu garnizonu şey e, Heraklius'la beraber kullandık. Burada sadece şey kaybettiriyoruz.
Sadece okçu olmasa yüzde daha fazla hasar kaybettiriyoruz. Ama ne güzel iş yapar bu komutan var ya. Bu direkt metada. Bak bunu metadan metada metada. Meta. Okçu komutanı meta. Ha, bu meta oldu. Yani direkt meta. Bu hem garnizonda iş yapıyor. Bak bu okçu ile beraber bu şeceriyle neler yapabileceğini aklımdan geçiremiyorum. Heraklius'le beraber de neler yapabileceğini aklımdan geçiremiyorum. Burada yüzde yirmi beş daha fazla hasar veriyor. yüzde on beş de normal hasar bonusu veriyor. yüzde on beş. Eğer tabii ki garnizon her zaman daha fazlaydı var. Olmasa da yüzde yirmi beş daha fazla hasar veriyor zaten. Abi bu komutan var ya burada yüzde yirmi, yüzde kırk beş iyileştirmeyi kazanıyor. yüzde kırk beş. Ve yüzde on sağlığı kırıyor adamdan. Burada bu iki beceri, bak bu iki beceri var ya. Buradan yüzde otuz okçu savunma bonusu, yüzde beş intikal hızı kazanıyor. Ve eğer ki sadece okçu açık alanda bile kullanabiliyorsun lan bu komutanı. Bu komutan açık alanda bile iş yapar. Açık alanda bile iş yapar bu komutan. Var ya her ne kadar şecer çok iyi olmasa, böyle harika on numara mükemmel bir komutan olmadıysa bu komutan direkt direkt metada. Bak direkt metada diyorum burada. Ah, yazdım. Meta komutanı. Helal olsun, ne yapmışlar lan. Harbiden neler yapmışlar. Çok güzel bir komutan harbiden. Helal olsun. Ya okçular garnizonda açık alanda bu komutanı kullanabiliyor. Abi full full yap. Hem açık alanda hem şey Gorgo gibi düşünün yani. Ama fulllemeye değer mi? Abi okçulardan tartışılır bu komutan. Ama bu her türlü herkes fullleyecek. Zaten bunu fulllemeyen ol kalmayacak ki. Hala raporları da görmemiz lazım ama inanılmaz bir güzel bir şekilde yapmışlar. Helal olsun vallahi, ne diyeyim yani. Baya baya başarılı oldu çoğu ya. Arkadaşlar bu video buradan bitti. Eğer ki beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarda yazın bu komutanı kaç kişi fullleyecek? Ya bu komutanı gerçekten açık alanda da iş yapar mı? Belki de tabii ki benden çok çok daha fazla bilgi sahibi olan e, oyuncularımız da var. Onlar da yazarsa çok sevinirim. Bilgi paylaşımı her zaman iyidir. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.